İstanbul'da dört yüz gönüllü turizm elçisi göreve başladı. Gençler tarihi Yarımada'da çeşitli dillerde turistlere ücretsiz rehberlik hizmeti verecek.
En çok ne konuda soru soruyorlar peki?
Ya biz Eminönü grubuyuz. Eminönü iskelesinde en çok Araplar adaları soruyor ve e, Beşiktaş'a, Ortaköy nasıl gidebiliriz soruyorlar.
Hangi dili biliyorsun?
İngilizce ve Arapça konuşuyorum ben.
Yol tarif eden de var, gezilecek yerleri anlatan da. Turistler için artık İstanbul'u gezmek daha kolay olacak. Çünkü turizm elçileri görev başında.
İstanbul'da özellikle turistlerin en çok ilgisini tarihi yarımada çekiyor. Bu nedenle kimisi ellerinde telefonlarla ya da haritalarla gitmek istedikleri yerleri bulmaya çalışıyorlar. İşte dört yüz turizm elçisi turistlere yaz boyunca yardımcı olacak. Rusça mı biliyorsun?
Evet, Rusça biliyorum.
Ben de İngilizce dilini biliyorum.
Genelde toplu taşıma üzerinden yardımcı oluyoruz veya genelde İstanbul Kart falan çıkartıyoruz onlara, o şekilde yardımcı oluyoruz.
Mutlu oluyorlar mı?
Çok mutlu oluyorlar. Çok öyle sanki tüm problemleri çözülmüş gibi davranıyorlar. Çok nazik davranıyorlar bize.
İstanbul köklü mazisi, coğrafi konumu ve her, her alandaki potansiyeliyle ülkemizin en dinamik şehri. Şehrimiz son bu yirmi yıllık süreçte çok değerli yatırımlar sayesinde kültür, sanat, turizm, ticaret, spor, eğitim her alanda hizmete geçen büyük projelerle dünya çapında bir merkez olma yolunda hızla ilerlemektedir.
Projeyi Fatih Belediyesi hayata geçirdi. Böylece turistlerin memnuniyeti sağlanacak. Gençler de yabancı dillerini geliştirerek pratik yapabilme imkanı bulacak.
En çok ne soruyorlar? Ne konuda kafaları karışıyor?
Mesela bazı yerler hakkında bize e, işte nasıl gidebiliriz oraya gibi soruyorlar ama onun yanında e, bizden tavsiye istiyorlar. Mesela işte ne yiyebiliriz ya da nerede yiyebiliriz gibi biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz bildiklerimiz kadarıyla.
Ya en çok aslında daha çok adalara nasıl gidebiliriz diye soruyorlar. Biz de o şekilde tramvay ve oradan vapurla onları yönlendiriyoruz.
Turizm elçileri Sultanahmet, Ayasofya, Yerebatan Sarnıcı, Divan Yolu, Kapalı Çarşı ve Eminönü bölgelerinde çalışacak, yaz boyunca turistlere yardımcı olacaklar.
Ayasofya, ради него есть один um,